Selamlar herkese. Malum artık havalar ısınıyor. Dantelli pantolonlar daha giyilebilir halde. Mevcut bir pantolonunuzu kalıp olarak kullanarak siz de rahatlıkla dikebilirsiniz. Benim için de ilk kez bir pantolon dikme deneyimi olacak ve sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle kumaşımı dört kat olacak şekilde seriyorum. Sonra üzerine kalıp olarak kullanmak istediğim pantolonu yerleştirip iğnelerle sabitliyorum. Ben burada bolca iğne kullandım ki yamuk bir şekilde gitmesin kumaş diye. Daha sonra dikiş payını ve lastikli kemer payını göz önünde bulundurarak kenarlarından kumaşımı kestim. Kesme işlemi bittikten sonra iğneleri söküp kendi pantolonumu kaldırıyorum. Artık onunla işim olmayacak. Daha sonra dikeceğimiz pantolonun ön tarafı pot durmasın diye A ve kemer kısımlarından üçer santim olacak şekilde işaretleme yapıp kemer kısmından A kısmına doğru üçgen olacak şekilde, A kısmından da paçaya doğru üçgen olacak şekilde bir kesit alıyorum. Bu işlem de bittikten sonra pantolonun ön orta ve arka ortalarını dikiyorum. Burada daha sağlam olması için önce kumaşların kenarlarından overlock dikişine benzer bir dikiş geçip sonra düz dikişle iyice sağlamlaştırıyorum. Daha önceki videolarımda ev tipi dikiş makinesi ile nasıl overlock dikişi yapılır bununla ilgili bir paylaşım hazırlamıştım. Dilerseniz oradan da nasıl olduğunu izleyebilirsiniz. Yanları da aynı şekilde diktikten sonra beline lastik geçirme kısmına geliyoruz. Burada bel ölçüsünden biraz daha küçük, çok sıkmayacak kadar ölçü alıp bir dikişle iki ucu birleştiriyoruz. Daha sonra iğnelerle dört bir köşesinden işaretleme yapıyoruz. Dikiş yerini pantolonun arkasına gelecek şekilde yerleştirip kumaşın içinde kalacak biçimde düz dikişle dikiyorum. Ve gördüğünüz gibi pantolonum hazır. Umarım sizlerin de işine yarar bu video. Çok teşekkürler.